Hepinize merhaba arkadaşlar. Bu insanla Minecraft P Survival'ın beşinci bölümüne hoş geldiniz. Hemen uyuyalım. Arkadaşlar, eğer e, şey e, bu e, Survival serimizde e, sizin yani yapmak istediğiniz, yani olması gereken, yani sizin istediğiniz şeyleri söylerseniz arkadaşlar biraz daha güzel olur. Hani ben sizin istediklerinizi yaparım falan, öyle olabilir. Öyle serimizi devam ettirebiliriz arkadaşlar. Zaten serinin dama, zaman, e, devamında arkadaşlar fazla bir şey bulamadım. Ve bizim taş kazmamız kırılmıştı. Şimdi hemen buradan odun alalım. Çabuk. Bir taş kazmadan yapalım. Iron kazmadan yok. Taş kazma yapacağız. Hatta iki tane yapalım, ne olur ne olmaz. Tamamdır arkadaşlar, hemen devam edelim. Küçük bir maden şeyi yapmıştık. Burada kömür bulmuştuk. Kömürleri hemen kazalım. Çok iyi oldu bu bizim için. Buradan arkadaşlar kazmaya devam edeceğiz şimdi. Bu bölümde. Aslında arkadaşlar bu, bildiğiniz gibi arkadaşlar bu bölüm beş. Bundan önceki bölüm söyledim. onuncu bölüm sürpriz modern ev yapacağım. Hani modern evin e, en azından birazcık kafamda taslağını yaptım. Bayağı güzel olacak. Başka bir maden kalmadı değil mi? Evet arkadaşlar, şimdi buradan devam edeceğiz. En azından birkaç tane daha iron çıksaydı da biraz daha güzel olsaydı arkadaşlar. Biraz daha iron bulursak arkadaşlar serinin devamını sağlayacağız. Hem biraz daha da iron hem de kömür lazım. Ve ironlar pişmiş. Hemen bakalım arkadaşlar gidip. Arkadaşlar önerinizi lütfen yorumlara yazın.
Önerinizi lütfen yazın arkadaşlar. Biz de, ben de sizin önerinize bakarak e, daha çok şey yapmaya çalışırım. Yani sizin isteklerinize göre daha fazla şeyler ekleyebilirim arkadaşlar bu Minecraft serimize. Arkadaşlar böyle geçeceğiz sizin söylediklerinizle arkadaşlar. Bayağı bir video geliyorum biliyorum. Bayağı bayağı geliyor arkadaşlar videolar. Arkadaşlar videoların bu hızla gelmesini istiyorsanız lütfen like ve yorum atmayı unutmayın. Like lazım. Şimdi hemen buraları kazalım. Önceki bölüm bir iron olsa dedim. Iron çıktı. Şansa bak. Şimdi burada bakalım mı önce ya? Ne var ne yok bir bakalım. Buranın devamında bir şey var mı? Falan bir bakmak lazım. Baksa burası çok fazla büyük olacağını arkadaşlar ben bunları başka şeylerde de kullanabilirim. Mesela arkadaşlar buraya sandık şey yapabilirim. Öyle şey de olabilir, kapı koyarım falan. Hatta arkadaşlar burada her şeyim olabilir hani chestlerde falan. Burada güzel şeyler yapabilirim arkadaşlar. Aa, bunu istemiyorum. Bunlar düşüyor. Ama arkadaşlar birazcık flint oldu ve çakmak yapacağım. Çakmak diyorum işte. Ok. Yay da yaparız arkadaşlar. Hemen burayı da kıralım. Kırıldı. Bize yetmiyor arkadaşlar bu kadar. Bayağı bir yapmamız lazım artık. Şimdi buraya da torç koyalım. Şimdi buraları yine kazacağız. Yine bakalım arkadaşlar bir şey varsa. Bu arkadaşlar bayağı bir büyük olacak hani. Çok çok fazla olacak. O yüzden arkadaşlar hani brightness full'den bakayım. Hayır.
O yüzden arkadaşlar. Arkadaşlar bu serimiz hakkında e, örnekler hani birazcık burada bir şey çıkar inşallah. Ya hiçbir şey çıkmıyor mu? Önceki bölümde çıkmıştı işte. Arkadaşlar belki e, tarlayı ama belki diyorum ben size, belki tarlayı e, şeyde burada yapabilirim. Hani şöyle yapabilirim. Burada. Çünkü burası bayağı bir büyük oldu şimdiden. Bu ortaya hiç gerek yok. Oha dedirtecek kadar büyüdü arkadaşlar artık yani. O kadar diyorum. Hani çok fazla büyüdü ya. Tarlayı, şeyleri falan hepsini burada yaparım ben o zaman. Yani çok fazla büyük oldu. Çok çok fazla. Ya ben ne yapacağım? Şaşırdım. Hatta ben buradan var ya, of, çok pis taş çıkartırım kabuston. Ama hiçbir madde çıkartamam. Her şeyi çıkartırım da bir madde çıkartamam. Olamaz. Bitiyor arkadaşlar burada. Ya bir bakınım. Bir şey var mı? Fazlalık. Şimdi hemen yapalım şunu da. Ve çakmak geldi. Iron'dan oluyormuş. Biliyorum bunu. Yapalım birkaç tane de. Evet arkadaşlar ben buraya kazmaya devam edelim. Hadi ya. Birazcık bir şey çıksın mı? Iron falan. Arkadaşlar on bir nokta sıfır çıkana kadar arkadaşlar bu seri biter. on bir nokta sıfır çıktığında arkadaşlar Minecraft P on bir nokta sıfır yine bitmez seri de arkadaşlar, hani devam ettiririm. Ve sekiz dakika olmuş. Çok kısa olacak video. Hadi. Ama abi bu kadar kazdım, hani azıcık insan bir acır ya.
Hani arkadaşlar bu kadar kazdık, azıcık insan bir iron, kömür bir şey. Allah. Arkadaşlar şu an iPad kendi kendine basıyor. Ne? What? Lan oğlum ne oluyor? Oğlum kendi, kendi kendine basıyor. Evet arkadaşlar, bir sonraki bölümde gel. Iron buldum. Adamsın oğlum. Yürü. Iron almam lazım bu halde. Çabuk. Adamsın. Aa, düzel. Bu kadar bulmuşum. Neyse arkadaşlar düzeltiriz. Iron'ı alalım da. Şu anda arkadaşlar iPad kendi kendine basıyor. Kırıldı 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 kırıldı. Ne yapıyorsun? Kırıldı. Ya kırıldı kırıldı. Ne yapıyorsun? Kendi kendine basıyor arkadaşlar iPad şu an. Allah Allah kırma. Neyse arkadaşlar bu bölümün sonuna gelmemiz lazım arkadaşlar, yoksa delirecek. Evet arkadaşlar, bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Görüşürüz.